Kapatmıyorum. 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 Siz vekile saldırıyorsunuz. Vekile saldıracak kadar gözü dönmüşsünüz. Bütün Türkiye sizin bu gözü dönmüşlüğünüzü görecek. Kapatmıyorum. Hadi gel kapattır. Hadi gel kapattır bakalım nasıl kapatıyorsun.
Siz kimsiniz kardeşim?
Kapatmıyorum. Duruşma salonu işte kapı kapatılamaz. Duruşma salonunun kapısını vekilin suratına kapatamazsınız. Milletvekili halkın iradesiyle gelmiş buraya.
Kim bunlar ya? Kim bunlar ya? Mahkeme kapıları kapatın. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya.
Sen aşağılasın.